MasterChef İngiltere jüri üyesi Gregg Wallace, programlara katılan ünlülere ve çalışanlara yönelik uygunsuz cinsel yorumlarda bulunduğu iddialarıyla gündeme geldi. B B C söz konusu iddiaların ardından Wallace'ı ekranlardan aldı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gregg Wallace, kendisine yönelik programa katılanlara uygunsuz cinsel yorumlar ve uygunsuz davranışlar iddialarının yöneltilmesinin ardından MasterChef jüriliğinden ayrılmak zorunda kalmıştı. yirmi dokuz Kasım'da paylaştığı videosunda kendisini suçlayanların belli bir yaştaki orta sınıf kadınlar olduğunu söyleyen Wallace, bu sefer daha büyük suçlamaların hedefine yerleşti. Wallace, kendisini savunduğu videosunda yirmi yıldır amatör, profesyonel ve ünlülerin de yer aldığı MasterChef'te jürilik yapıyorum ve sanırım bu süre zarfında her yaştan, her geçmişe sahip, her kesimden dört binin üzerinde yarışmacıyla çalıştım ve görünüşe göre şimdi gazetede okuyorum, o zamandan bu yana on üç şikayet olmuş. Şimdi gazetede sadece Celebrity MasterChef'ten gelen şikayetleri belli bir yaştaki bir avuç orta sınıf kadından geldiğini görüyorum. Bu doğru değil demişti. Wallace yöneltilen eleştiriler videoyla birlikte daha da büyüdü. Sosyal medyadan gelen binlerce eleştirinin yanı sıra İngiltere Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada Wallace'ın sosyal medya videoları tamamen uygunsuz ve kadın düşmanı olarak nitelendirildi. Eleştirilerin ardı arkası kesilmeyince Wallace dün akşam yeni bir video paylaşarak özür diledi. iki Aralık Pazartesi günü İngiltere Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada Başbakanın resmi sözcüsü Kültür Bakanı Lisa Nandy'nin B B C yönetimiyle Wallace ve daha geniş iş yeri kültürü sorunları hakkında konuştuğunu söyledi. Açıklamada programın gösterildiği B B C'nin iş yeri kültürü konusunda net ve zamanında öneriler sunması gereken bağımsız bir inceleme yaptığı belirtildi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.